Merhaba benim güzel yıldızlarım, nasılsınız? Bugünkü hikayemizin ismi Köpeğim Aydede. Başlıyoruz. Merhaba, benim adım Ömer. Sizi Aydede ile tanıştırayım. Geceleri gökyüzünde çıkan Aydede değil bu. Benim köpeğim olan Aydede. Annem uyumadan önce bana hep Aydede ile ilgili masallar anlatır. Ben de masallardaki Aydede'yi çok sevdiğim için köpeğimin adını Aydede koydum. Babam onu ben çok küçükken getirdi. O gün babam sana bir sürprizim var dediğinde çok heyecanlandım. Sürprizi tahmin etmemi istedi. Ben de ona dokundum ve ne olduğunu anlamaya çalıştım. Uzun, yumuşak tüyleri ve küçük bir kuyruğu vardı. Kulaklarına dokununca bana yaklaşıp yüzümü yaladı. Bu beni çok güldürdü. Ben gülünce o da birkaç kez havladı. Hav hav. Böylece onun bir köpek olduğunu anladım. Babam artık o senin köpeğin, ondan sen sorumlusun dedi. O günden sonra Aydede yanımdan hiç ama hiç ayrılmadı. Nereye gidersem benimle geliyor. Sabahları Aydede patileri yatağıma koyup beni uyandırıyor ve bir kere havlıyor. Bu acıktığı anlamına geliyor. Ben de kalkıp mama kabına mama ve su kabına da su koyuyorum. Yemeğini yedikten sonra bacaklarıma sürtünerek iki kere havlıyor. Bu teşekkür ettiği anlamına geliyor. O mamasını yerken ben de okula gitmek için hazırlanıyorum. Küçükken beni hep annem giydirirdi. Şimdi kıyafetlerimi hep aynı yere koyuyorum ve kolayca bulup giyebiliyorum. Okula Aydede ile birlikte gidiyoruz. Aydede okul yolunda bana rehberlik ediyor. Bazen okula giderken arkadaşlarımla karşılaşıyoruz. Bana merhaba diyorlar. Aydede'ye de merhaba diyorlar. Aydede de üç kez havlayarak onlara merhaba diyor. Aydede çok akıllı bir köpek. Beni okulun kapısından çıkış saatine kadar bekliyor. Beni görünce üç kere havlıyor ve hemen yanıma geliyor. Her okul çıkışında hep birlikte en sevdiğimiz şarkıyı söylüyoruz. Aydede de havlayarak bize eşlik ediyor. Şarkıyı söylerken sen de bize eşlik etmek ister misin? Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bizlere, yıldız kalsın geride. Hoşça kalın yıldızlarım.